Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde noktasal nüfus dağılış haritası nasıl yapılır, e, pasta grafik şeklinde nasıl gösterilir onları öğreneceğiz. İller verisine sağ tıklıyoruz ve öznitelik tablo, tablosunu görüntülüyoruz. Burada daha önce girilmiş olan yıllara göre il bazında nüfus verileri mevcut. Daha önce bunlar girilmiş verilerdi. doksan yedi, doksan, iki bin, iki bin yedi, iki bin sekiz ve iki bin dokuz Türkiye nüfus verileri mevcut. Layers kısmında bulunan iller verimize sağ tıklayıp Properties seçeneğini seçiyoruz. Ve buradan da ekranımız açılsın. Semboloji penceremizi açıyoruz. Semboloji penceremizden daha önce de bir önceki dersimizde görmüş olduğumuz e, Quantities sekmesini seçiyoruz. Quantities sekmesini seçtikten sonra alt seçeneklerden ikinci seçeneği seçiyoruz. Value değer kısmına ben nüfus iki bin dokuzun noktasal dağılış haritasını yapmak istiyorum. Nüfus iki bin dokuzu seçiyorum. Uygula diyorum. Tamam diyorum. Gördüğünüz gibi il bazındaki verileri beş sınıfa göre ayırıp noktasal dağılış haritamızı yapmış bulunmaktayız. İstersek sembolojiyi değiştirebiliriz veya farklı bir renk yapabiliriz. Ya da sınıflarımızı çoğaltabiliriz, azaltabiliriz. Tekrar bunun için iller verime sağ tıklayıp Properties diyorum. Semboloji penceresinden tıklıyorum buraya. Buradan istersek renk değiştirebiliriz. Uygula dedim. Gördüğünüz gibi rengi değişti. Buradaki background'da e, iller verimizin kendi rengini değiştirmeye yarıyor. Onu da değiştirebiliriz. Onu da gri yapalım. Veya buradan sembol değişikliği yapabiliriz. Mesela kare yapalım. Ok diyorum. Uygula diyorum. Tamam diyorum. Görmüş olduğunuz gibi noktasal dağılış haritamızı bu şekilde yaptık. Tekrar iller verime sağ tıklıyorum. Properties diyorum.
Bu defa e, nokta, farklı bir noktasal harita yapacağız. Buradan e, Quantities kısmından ikinci seçeneği seçmiştik. Bu defa e, Dot Density sekmesine geliyoruz. File Selection kısmından üzerinde işlem yapmak istediğimiz veriyi seçip sağ tarafa aktarıyoruz. Ben buradan nüfus iki bin dokuzun işlenmesini istiyorum. Sağ tarafa atıyorum. Dot value yani değer kısmında e, bu şeyi temsil ediyor. Bir noktanın kaç kişiyi temsil ettiğini gösteriyor. Bunu örnek olsun diye ben elli bin yapacağım. Şöyle elli bin yaptım. Uygula dedim. Şu şekilde yandı. Tamam diyeyim şöyle. Görmüş olduğunuz gibi bir nokta burada elli bin kişiyi temsil ediyor. Ona göre bir dağılış verdi. Her il sınırının içerisinde bulunan veriyi elli bin kişiye bölerek nokta bazında gösterdi burada. Bir başka dağılış haritası yapalım. Tekrar sağ tıkladım. Properties dedim. Charts kısmına geldim. Buradan da pasta grafik yapabiliriz. Onun için ben ee, doksan yılı ve şöyle iki bin dokuz yılı verilerini sağ tarafa atıyorum. Uygula diyorum. Tamam diyorum. Burada bize her ilin doksan ve iki bin dokuz yılı nüfusunu grafik olarak gösteriyor. Pasta grafik olarak gösteriyor. Buradan buraya girmeden de yapabiliriz. Şuradan rengini de değiştirebiliriz. Nüfus bin dokuz yüz doksana sağ tıklıyorum. Şöyle yapalım. Bilgisayar kastı. Şuradan ben sarı olmasını istiyorum. Şöyle biraz daha şu renk iyi. Şöyle sarı olsun. Bunu da kırmızı yapmak istiyorum. iki bin dokuzu. Uygula dedim. Tamam dedim. Burada az önce de demiş olduğum gibi bize her birinin doksan ve iki bin dokuz yılı nüfusunu grafik olarak gösterdi. Pasta grafik olarak. Bu dersimiz de buraya kadardı. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.